Sizi bir yerden tanıyor gibiyim. Hiç çiftlikte bulundunuz mu acaba? Bulunmaz olur muyum canım? Ben bir ineğin memesinden buralara kadar geldim. Öyle mi? Ben de. Ama benim buraya gelmem daha uzun süre aldı. Malum peynir olana kadar canım çıktı ayol. <laughs> Of, ne yani, bunu da mı komik bulmadınız?
Ağlamak istiyorum.
Sen tam bir kıskançsın kızım.
Emre, kardeşinle doğru konuş.
Ama baba, yakında komedyen olup çok ama çok zengin olacağım. O zaman çalışmak zorunda da kalmazsın hem.
Ben işimden gayet memnunum. Sen de boş hayallerinin peşinden koşacağına derslerine asılsan bence çok iyi edersin. Karne zamanı geldi bile.
Uf, bendeki bu müthiş yeteneğin kimse farkında değil.
Üf, ay hadi çok geç kaldık ya.
Çantamın içine bir elini atar mısın Simgeciciş?
Ay yoksa benim için bir sürpriz mi hazırladın?
Evet, bakma ama.
Tamam. Hmm, ne var burada?
Fare.
Aa, ne, ne, ne fare mi? Aa, inanamıyorum. Fare elime değdi mi acaba?
Emre, bu yaptığın hiç hoş bir şaka değil.
Ay, ay.
Ama ben hiçbir şey yapmadım ki babacığım.
Nasıl yapmadın ya? Bana fareyi ellettin işte.
Hiç de değil.
Nasıl değil?
Bakın. Fa, re. Sadece iki nota. Birleşince fare oluyor. <laughs>
Ha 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 ha. Çok komik.
Şaka gibi. Gibisi fazla Özgeciğim. Bu çok komik bir şaka. Şimdiye kadar yaptıklarının en iyisiydi.
Teşekkürler.
Hadi bakalım, bu kadar şamata yeter. Hadi çıkalım.
Sen de gelecek vaat etmeye başladın mı?
Evet.
Bu işi kıvıracak galiba.
Aman bir şaklabanlığımız eksik.
Az sonra bir adam gelmiş. Pardon, acaba göl derin mi? Ben yüzme bilmiyorum da. Temel yok yok, derin değil, girebilirsiniz demiş. Adam göle atlamış ama su boyunu aşmış. Adamcağız boğulmak üzereyken çevredekiler adamı kurtarmışlar. Sinir içindeki adam Temel'e dönmüş. Hani derin değildi diye bağırmış. Temel en saf haliyle yanıt vermiş. Az önce buradan bir ördek geçti. Vallahi su omzuna geliyordu. <laughs>
Amma akıl ama.
İkide bir de gösterimi kesmesene kızım ya.
Ortada bir gösteri mi var? Hiç farkında değilim.
Çok yakında beni izlemek için kuyruklara gireceksiniz. Çok para ödeyeceksiniz, görürsünüz. Sana gelince Özge, sen asla gösterime giremeyeceksin. Çünkü seni içeri almamaları için girişe kocaman bir resmi asacağım. <laughs> Buna da doğaçlama deniyor işte. <laughs>
Demezsin.
Evet, büyüklerin gerçekten bu kadar bizimle uğraşmalarını anlamıyorum. Sanki maaş veriyorlar. Ha hoş tabii. Bunun için maaş alanlar da var.
Çocuğum, neden böyle yapıyorsunuz? Ben bütün ömrümü eğitim ve öğretime adamış biri olarak... olarak... Ah anneciğim, bir bilsen sana layık olabilmek için ne kadar muazzam bir gayret sarf ediyorum. Sarf ediyorum.
Neler oluyor bakayım burada?
Şey, arkadaşlarımla gösteri yapıyordum da.
Hmm, demek sen buna gösteri diyorsun öyle mi?
Ama öğretmenim...
Çocuklar, mizahı ben de severim. Ama böyle basit olanlarını değil. Mizah ince zeka gerektirir çocuklar. Ah ah, nerede eski ünlü komiklerimiz? Örneğin Komiki Şehir Naşit Efendi, Dümbüllü İsmail Efendi. Sonra da daha eskilerden Hacivat'la Karagöz, bir Nasrettin Hoca.
Yapmayın, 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 yapmayın.
Ya,
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz bakayım? Bu ne hal? Bu ne hal?
ya öğretmenim, yemin ederim ki ben bir şey yapmadım ya. Birdenbire bana saldırdı.
Kerem, bu doğru mu?
Benimle alay etti öğretmenim, dayanamadım.
Hiç de alay etmedim. Sadece espri yapıyordum. Babalarımızı konu alan küçük bir gösteri.
Sen benim babamın olup olmadığını nereden biliyorsun da benimle öyle konuşuyorsun?
Ama ben gerçekten bilmiyordum öğretmenim. Bilseydim babasıyla ilgili hem öyle şaka yapar mıydım?
Bak Emre, bir arkadaşının kalbini kırdın. Kavgaya karıştın ve çok önemli bir misafirim varken beni meşgul ettin.
Cezayı hak ettim değil mi?
Sence?
Hak ettim.
Hmm.
Of, ne aptalım. Bunu nasıl yaparım ben ya? Of.
Ya. Hadi Emre, bahçeye çıkalım.
Siz çıkın, ben birazdan geliyorum.
Sorun çıkarmayacaksın değil mi Emre?
Anlaşılan yediğin dayak yetmedi.
Hadi kızım ya, of. Şey, bir dakika beni dinler misin? Yaptığım çok yanlıştı. Senden özür diliyorum.
Canının istediği gibi herkesin içinde dalga geç. Ondan sonra da özür dile, olsun bitsin.
Çok haklısın. Büyük bir düşüncesizlikti. Ama seni çok iyi anlıyorum. Biliyorsun benim de annem.
Emre, annen için üzgünüm.
Ben de babam için.
Aslında benim babam hayatta ama yıllar önce kimseye haber vermeden bizi bırakıp gitmiş.
Gerçekten mi?
Bazen düşünüyorum, hayatta olup beni görmek istememesi daha kötü.
İstersen konuşabiliriz. Sana hamburger ısmarlayayım mı?
Olur.
Emre ya, hadi kalk artık şu bilgisayarın başından da ödevimi yapayım.
Biraz sabret Yağmur, bu çok önemli.
Ama senin oyunun herhalde benim ödevimden daha önemli değil.
Oyun oynamıyorum. Kerem'in ödeviyle ilgili bir araştırma yapıyorum.
Şaka gibi.
Yani.
Sen kendi ödevini bile yapamazken Kerim'in ödevini mi yapıyorsun?
Neden şaşırdın canım? Arkadaşıma bir iyilik yapamaz mıyım? Onun bilgisayarına virüs girmiş. Benden rica etti. Ne var yani? Hem biz onunla kankayız. Hadi ya, çok acıktım. Karnım zil çalıyor. <laughs> Nasıl espri ama?
Çocuklar, bakın Nana'nın sözlüsüyle tanışın. Nana'mız evleniyor.
Ne?
Olamaz.
Neden surat asıyorsunuz? Nana'nın da Brad Pitt'le evlenecek hali yoktu ya.
Sussana kızım, gıcıklığa başlama hemen.
Emre Nana abiyle evlenmeyecek değil mi?
Olur mu hiç öyle şey?
Ama gözlerine süze süze çok güzel bakıyordu.
Doğru söylüyor.
Hayır ya, babamı kıskandırmak için yapıyor bence. Babam da Simge'yle nişanlı ya.
Ben Memiş'i yolcu etseydim.
Nana, neler oluyor sana?
Ne olmuş ki Makbuş?
Memiş kazansın diye bütün oyunlarda numara yaptın.
Hı.
Yüzüğünü üfleyip onun kazanmasını sağladın.
Ne yapayım? Hakan tutturdu sınav diye. Onunla evlenmeme izin vermeyecek diye çok korktum.
Ama Nana, hani sen babamı seviyordun?
Değil, ben Memiş'i seviyorum Yağmurcuğum. O benim beklediğim aşkım, gerçek aşkım.
Ay,
Aman ana, o adam sana göre değil. Hem köyde mi yaşayacaksın?
Sizden ayrılmak benim için de çok zor ama onsuz bir hayat düşünemiyorum. Ne olur beni anlayın.
yok yok. Bu işin içinde bir iş var.
Nana'nın Memiş'e aşık olduğuna inanamıyorum.
Ben de.
Benim burnuma pis kokular geliyor. Hadi çok geç oldu. Yatın bakalım hadi. Hadi çocuklar. Yarın Kulina Hanım'a bu işi anlatayım bakayım.
Gitmiş.
Birazdan bez bebek olacaksın. Yatın artık. Hadi iyi geceler. İyi geceler.
Nana, bütün bunları babamı kıskandırmak için yaptığını söyle ne olur. Ne olur.
Beni kaçırmaya geldi öyle mi? Ah ne romantik.
Vallahi çuvalın içinde kaçırılmak hiç de romantik olmuyor. Nefes alamadım ya.
Neden babamı uyandırmadın? Gösterseydi onlara gününü.
Ya uyandırsaydım, o da Nana'yı sorsaydım. Ben de aa babacığım kusura bakma, şimdi kendileri bez bebek oldu da şu anda sizinle görüşemeyecekler mi deseydim yani.
Hı hı.
O da doğru ya.
Simge ilk defa benim iyiliğim için çalışıyor.
Aa.
Demek Memiş'in yanında o da vardı öyle mi?
O senden kurtulmak için böyle yapıyor Nana. Babam ona kalsın diye.
Umarım evlenip çok mutlu olurlar.
Yo yo, Nana senin başına taş falan düşmüş olmalı.
Taş düşmedi. Gökyüzünden Memiş düştü.
Aslında bence ileride gerçekten stand-upçı olabilirsin. Komiksin yani.
Gerçekten mi? İstersen ikimiz bir gösteri hazırlayabiliriz.
Emre biz bahçeye gidiyoruz.
Siz gidin, biz Kerem'le sohbet ediyoruz.
Dün yumruk yumruğaydılar, şimdi kanka oldular.
Evet.
Pazara giden file ne denir?
File.
<laughs> Gerçekten iki kişilik bir gösteri hazırlayalım mı?
Emre, sanırım seneye bu okulda olmayacağım.
Nasıl yani?
Durumumuz uygun olmadığı için okul değiştirmem gerekiyor. Annem seneye bu okulun taksitlerini ödeyemeyeceğimizi söyledi.
Ya ama bu çok kötü.
Ne yapalım hayat?
Aa, bir dakika, aklıma bir şey geldi.
Ne?
Burs. Belki senin için bir burs ayarlayabilirim.
Çok zor.
Hiç de değil, sen bana bırak.
Ne oldu Emre?
Heh, Kulina ne olur benim için çok önemli bir şey isteyeceğim, yapar mısın?
Dur Emre'cim dur. Yapabileceğim bir şeyse neden olmasın? Matematikten zayıf mı aldın yine yoksa?
Hayır, senden bir arkadaşım, daha doğrusu bir dostum için bir şey isteyeceğim. Ah Kulina, Kulina, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Arkadaşına müjdeyi verebilirsin Emre'cim.
Kulina sen harikasın.
Sen de harikasın canım benim.
Kerem, Kerem.
Ah şu çocuk ne güzel şey.
Efendim ben Deniz. Ben doğacınız. Ben hoş sohbetli, muhabbeti tatlı.
Hoş geldin ıspanak suratlı.
Vay kara gözüm, vay maşallah.
Selvinin tepesine bin de kuş avla.
Aman kara gözüm, böyle ikide bir vurmalara ne sebep?
Gelirken yolda devrildi bir araba sebep.
Aa, hoş geldiniz. Çocukları siz mi aldınız?
Evet.
Ben de nerede kaldılar diye merak etmiştim.
Nana nerede?
Yukarıda hazırlanıyor.
Gerçekten gidecek mi?
Ya Nana bu evlilik meselesini nereden çıkardı?
Gelin içeri, gelin bakalım. Hadi yürü yürü.
Bu Şoker bakalım daha neler yapacak.
Ben inanmamıştım zaten Nana'nın Memiş'i gerçekten sevdiğini.
Hı.
Makbuş aslında Nana babamı seviyor değil mi?
Şimdi sırası mı bunun evladım? Bakın, Nana'ya bu iksiri bir türlü içiremedim. İş size düştü, tamam? Memiş gelmeden bunu içirmemiz lazım. Ne yapıp yapıp içirin bunu, olur mu yavrum?
Merak etme Makbuş.
Ay geldi bile. Hadi siz doğru yukarı. Hadi çocuklar, hadi.
Lütfen birazcık iç. Nana.
Of. Yağmur, ısrar etme. Canım meyve suyu istemiyor.
Bir yudumcuk alıver ne olur.
Ah, Memiş de nerede kaldı?
Yani sen bizi bırakıp gidiyorsun öyle mi?
Çocuklar, büyüdüğünüz zaman beni anlayacaksınız. Ayrıca sizi sık sık görmeye geleceğim. Ya da siz köye gelirsiniz.
Nana şundan bir yudumcuk alsana.
Israr etme Yağmur. Merhaba.
Hmm.
Memiş geldi.
Geldi mi?
Kusura bakma Nana, bunu içmek zorundasın. Hadi ver. Ay Memiş geldi, ne yapacağız?
Ne yapacağız? Gönder gitsin. Yazık. Tatlı bir adam ama çok saf ya.
Onunla evlenmekten vaz mı geçtin yani?
Ne evlenmesi? Beni bu dünyada bir tek kişi ilgilendiriyor biliyorsunuz.
Bilmez miyiz? <laughs>
Bundan sonrasında siz çözün artık. Çok yoruldum. Bakın göz kapaklarım yine düşmeye başladı. Hadi bana müsaade.
Hadi şimdi gel de Memiş'e dert anlat bakalım. Kızım Yağmur, hadi git çağır şu Memiş'i de şu işin bir yolunu bulalım. Hadi yavrum, hadi. Hadi fırla, hadi. <laughs>
Canım benim.
O kötü kalpli Dorgan'dan nasıl da kaçtık ama.
Bir ara bizi kölesi yapıp Hamdi'yi yutacak diye ödüm koptu vallahi. <laughs>
Yok canım, daha neler. Ben varken size hiçbir şey yapamazdı.
Kahramanım benim.
Ama ben de korkmadım ki o kadar.
Hı hı, biliyorum bir tanem. İkinize de çok teşekkür ederim. Beni kurtarmak için yaptığınız fedakarlığı asla unutmayacağım.
Şunlara bak. Uyanmış da çene çalıyorlar. Hakan ikide bir sizi soruyor çocuklar. Hadi çabuk olun hadi.
Tamam pamuk şekerim. Ben yatakları düzelt.
Hayırdır oğlum? Bu saate kadar uyudun hala uykunu alamadın mı? Yoksa bilgisayarın başında mıydın bütün gece?
Hayır babacığım, Emre garip bir rüya görmüş. Tüm gece sayıklayıp durdu. Beni de uyutmadı vallahi.
Öyle mi? Hayırdır, ne gördün Emre?
Korku filmi gibiydi. Nana başka bir gezegende Dorgan diye kötü bir devin eline düşmüştü. Yağmur'la ben gidip onu kurtardık.
Aferin size. Nana o gezegende kalsaydı ne yapardık sonra?
Ah. Buyurun.
Ya neden her gün buraya gelmek zorundayım? Ben evde yalnız kalabilirim artık. Koca kız oldum.
Özge biliyorsun. Benim aklım sende kalıyor sonra. Aa, sen geldin mi?
Evet, ne oldu?
Ne bileyim bir daha dönmezsin sanmıştım. Hakan, toplantıya geç kalıyoruz. E hadi canım.
İki dakika sonra hazırım. Yukarıda bir işim var. Geliyorum.
İyi hadi tamam, çabuk ol. Birdenbire ortadan kaybolup yine neler çevirdin sen?
Ne çevireceğim? Tabii ki hiçbir şey.
Hadi canım, senin gizli kapaklı işlerin biter mi hiç?
Kızcağız bütün gece hasta baktı. Üzerine gitmeyin.
Üf, aman iyi be. Bunlara da bir söyle on işit.
Bugün tam on ikinci yıl dönümümüz olacaktı Hülya'cığım. Unuttum sanmıştın değil mi? Canım benim. Yağmur rica etti. Sana ilk hediyem olan bu bilekliği o saklamak istedi. Gelin olunca o takacakmış.
Öyle şeker bir şey ki. Hem ben hiç evlenmeyeceğim diyor, hem de şimdiden gelinlik modelleri seçip bana gösteriyor.
Hakan, hadi. Hakan.
Emre'yi de hiç merak etme. Canavar gibi. Çok zeki. Ama bebekliğinde de yıkanmayı sevmezdi ya. Biraz kokarcı işte. Şimdi gitmem gerek meleğim. Evlilik yıl dönümümüz kutlu olsun. Çocuklar ve ben seni çok seviyoruz. Ve hiç unutmuyoruz.
Hakan, gerçekten çok geç kaldık, hadi.
Emre, bugün ayın kaçı?
Üf, ne bileyim ben.
Bilgisayara baksana.
İkisi.
Ne kadar güzelmiş.
Bu bilekliği babam evlenecekleri gün anneme takmış.
Aman ne şahane. Ama annemle evlenirken daha değerli bir şey takacak herhalde, öyle değil mi?
Gıcık. Özge, terbiyesizlik yapma lütfen. Ver canım. Hadi bakalım, meyve zamanı. Otur hayatım. Hı?
İstemiyorum.
Severim. Gözlerini de severim. Çok tatlı. Uuu, uuu. Yerim ben seni.
Aman amma da sıkıcısınız.
Ne yapalım, soytarı kılığına girip seni eğlendirelim mi yani?
Neden olmasın?
Hadi oradan gıcık.
Bahçeye çıkar kendi kendime oynarım daha iyi.
Daha iyice bir fikir.
Yani.
Aman çok komik.
<laughs> Bu bebeğimin beşiğini gördün mü?
Tavan arasındadır. Üf. Aman Yağmur, tamam gidelim.
Teşekkür ederim.
Uf, şu kızlar ne anlıyorlar bebeklerden bilmem.
Unutma, Nana da bir bez bebek. <laughs> Hadi.
Hadi yürü. Hadi acele et. Hadi yürü.